Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Abi hoş bulduk ama öyle hoş geldin falan çok ayıp şeyler bu, çünkü bu benim kanalımda da izlenebilir bir video olacak. A- Video olacak.
Video.
Y ile abi.
<laughs> İyi abi sen de hoş geldin, ben de hoş geldim.
<laughs> Bugün
Ne diye trip atıyorsun ki bana şimdi?
aynen sen de hoş geldin.
Keserim ulan koyununu.
Atarım abi ya. <laughs>
Keserim bak, bu da zaten dışarı manzarayı izliyor taklacı.
Abi şimdi bugün ne oynayacağız? Bir bilgi ver istersen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, farklı bir moda girdik. Fark, pardon, map.
Map abi. Mod değil, önem önem verelim.
Mod değil. Aynen. Buna önem verelim. Map'e girdik. Ee, arkadaşlar bu da hayatta kalma olayı. Kübik miydi abi bunun ismi <laughs> neydi?
Abi Skycube yani Ee, bu da bir survival oyunu ama yani bildiğimiz düz survival değil, dümdüz survival değil.
Aynen, Skycube.
Keşke şu an sana vurabilsem ve seni uçursam abi. Ee, burada görmüş olduğunuz küpler var.
Evet.
Her birinde farklı bir biyom var. Yani bir çöl biyomu mesela, biri orman falan tarzı. Gideceğiz oradaki kaynakları tüketeceğiz.
Evet.
Kendi devletimizi, imparatorluğumuzu oluşturacağız abi.
Aynen. Evet arkadaşlar. Survival'ın bir değişik modu diyebiliriz buna.
Aynen abi. Şimdi burada ilk yapmamız gereken bir, hani diğer küplere gitmeden önce bizim burada kocaman bir ağaç var. Önce bu ağacı alalım istersen.
Aynen abi. Çıplak elle mi alacağız? Gerçi hiçbir şeyimiz yok değil mi?
Ya aslında şurada neler varmış? Sandıkta bir takım şeyler veriyor en başta ama burada sadece iki tane villager var. Bunları sonra kullanacağız. Lav var, su var abi. Kömür var, torç var. Şimdilik elle alacağız.
Aynen.
Aşağıdan taş alıp şey yaparız abi.
Şimdilik elle alacağız abi. Evet arkadaşlar. O aşağıya yer açıldı Cem.
Abi aşağıya
Oğlum ayrınlar mayrınlar falan var lan.
abi hemen göz dikme bak. <laughs> Zaten küçücük yerdeyiz.
<laughs> Aynen değil mi?
Uykunda öldürürüm abi seni.
Arkadaşlar Minecraft'ın farklı modlarını oynayacağız sizlerle. Hani tek bölümlük modlar oluyor bunlar genelde. Ancak biz bu olaya bir seri çekmek istiyoruz. Sizlerden yeterli bir beğeni gelirse.
Ya çünkü bu tek bölümde böyle bitecek, an, hemen anlaşılacak bir şey değil. Daha hani bütün küpleri falan keşfetmemiz gerekecek. Mesela burada abi yeni eklenen bir update'te, güncellemede şurada kocaman bir küp eklendi. Orası da labirent küp abi.
Hı hı.
Orada labirentler böyle yaratıklar falan var.
Oo abi. Oo ciddi misin? Olay güzelmiş. Arkadaşlar bayağı da gizemli bir olay. Yani en azından keşfedeceğimiz yerler var. Koyuncuk bakma bana.
Abi böyle Inception gibi. Inception doğru e, benzetme mi oldu bilmiyorum da bir kapıdan giriyorsun en başa alıyor seni falan böyle.
Oo güzelmiş. Ya zaten şey işte Küp filmi vardı, hatırlar mısın Cem?
Abi Küp filmini hatırlayamadım. İzlemedim galiba.
Aynen, izleseydin şu an tam anlamıyla onun modu olduğunu söyleyebilirdim.
Büyük. Abi
Bu arada koyunu taklaya getirdin abi.
<laughs> aynen aynen, koyun aşağı indi, sıkıntı.
Aynen. Hemen şöyle.
Abi ilk bir şey yapalım istersen.
Oo, diamond var burada Cem.
Aynen aynen, koymuşlar her şeyi ya. Bir sürü iron, diamond falan var. Sende şey var mı abi? Sende hiçbir şey yok değil mi şu an a- araç olarak?
Abi ben de iki tane ağaç var şey.
Abi dur ben yapacağım.
Başka da bir şey yok. Sen bir şey yap. Ee, d- aynen aynen.
Bir crafting table koydum abi şuraya.
Crafting table yap abi. Çekil, çekil şuradan, ustalara bırak bu işi ya.
Şimdi ben <laughs>
<laughs>
abi şimdi
Abi. Şundan alalım abi biz.
evet, serverdaki hafif lag'dan dolayı şöyle sıkıntılar oluyor da. Ben sana yapayım istersen abi.
Abi ben çubuk aldım.
Bir dakika, o sesi duyuyor musun?
Ya bırak abi yapayım falan ya.
Bir ağlama sesi var abi, duyuyor musun?
Biz abi o ne harbiden?
Bir guest sesi galiba. Guest diye bir yaratık var, o o olması lazım.
Abi ciddi misin?
Abi böyle oha <laughs> duyuyor musun şu an duyduğumu bilmiyorum ama.
Abi aynen aynen duyuyorum, ben de duyuyorum öyle diye bir şey çıkıyor abi arkadan.
<laughs> Aynen abi.
E ne yapacağız abi? Evet ben baltamı yaptım ya.
Abi şimdi biz şu ağacın tepesinde bir sandık olması lazım. Onu alalım. Ee, abi şöyle bir şey yapalım bak.
Aynen, nasıl alacağız peki?
Sen ağaçla mı ilgilenirsin, aşağısıyla mı ilgilenirsin?
Kürek de alayım ben ya. Kürek de yapayım. Abi ben ağaçla ilgilenirim ya.
Ee,
Sıkıntı yok yani. Ben
tamam abi, ağaç şeyin var mı? Kaç tane ağacın var şu an senin?
abi iki tane ağacım var benim.
Ben sana şöyle atayım. O ağaçları wood plank yap abi hani. Direkt ağaç olarak kullanma. Bunlarla yu- yukarı doğru kaz abi sen.
Aynen aynen.
Ya kaz <laughs> diyorum şey. Yukarı doğru koy, ağacın en tepesine çık abi.
Tamam abi şöyle bir olaya girelim.
Ben de aşağıda maden toparlayacağım.
Abi aynen tamam abicim sen madenleri al. Arkadaşlar güzel bir olaya girdik, hadi bakalım. Sizden güzel bir beğeni bekliyorum. Hem Cem'e hem bana. Ki bu seriye devam edebilelim.
Aynen öyle.
Güzel bir seri olacak Cem. Hani gerçi diğeri tam anlamıyla bitmedi. Onda Nether'a gittik ama bir iki bölüm daha çekeriz arkadaşlar ona. Hani tam anlamıyla bitiririz. Ancak bu gerçekten ilginç bir olay olmuş Cem. Hani özellikle şu küp olayı güzel.
Aynen abi. Bunun <clears throat> sonu falan da yani sonu falan da geliyor yani.
Aynen.
Öyle anlamsız bir olay değil. Yani küpleri şey yapacaksın. Sıkıldığımız yerde bırakabiliriz aslında. Öyle bir şey yok. Kısıtlama yok da.
Aynen aynen. Güzel olur ya. Fena olmaz abi. Şöyle ben ağacın tepesine doğru çıkıyorum Cem.
Çık abi, dikkat et düşme.
Yok abi biz eski prolardınız ya sen. <laughs> Sen bizi bilmiyorsun ya.
Ha, şimdi abi taştan aletler yapacağım kendime.
Ayrı
Tamam abi sen yalnız diamond falan da var orada ama
kaç tane var? Gerçi abi Diamond burada bir tane var galiba.
ciddi misin?
Ee, diğer küplere gidip oradaki diamondları da toparlarız abi. Sana da bir şey yaparız. <laughs> Bunu bunu diyerek önce bana yapacağımızı beyan ettim ama.
Aynen aynen olaya gireriz. Yani <laughs> öyle öyle bir anlamı çıktı ama ya ilk önce ben gördüm.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi onu biz?
Abi tamam. Sana yaparız fark etmez benim
Yapın kardeşim, bana yapın.
gözüm tok abi benim.
Evet. O tepede bir sandık var. Oo, zümrüt var abiciğim.
Zümrüt mü çıktı abi?
Aynen zümrüt çıktı. Bu neymiş lan? Ender incisi. Ender abi incisini unutmuş burada.
O Ender abi onu geri vermek lazım abi.
Büyülü kitap.
Abi sen onları şeye koy.
Büyülü kitap var. İki tane.
Bizim evdeki sandık var ya kendi gelen sandık. Ona koy abi.
Tamam abi. Ben bu...
Bir de sen oradaki sandığı da alsana abi. Sandığı da kır ya.
Ciddi misin? Baltayla mı kırayım bunu ben?
Aynen aynen. Sandık da lazım olacak abi ileride büyük ihtimalle.
Abi o zaman ben bu ağacı yiyeyim burada.
Ye abi sen ağacı ben de aşağıya yiyorum zaten şu an.
Evet şöyle bir olaya girelim arkadaşlar. Yalnız ben bu olayı sevdim ya. Böyle küpler falan.
Abi diğer küplere
<laughs> Özellikle şu küpe girmek istiyorum.
abi diğer küplere gittiğimizde baya macera olacak yani onun sözünü verebilirim.
Aynen. Her biri ayrı bir dünya değil mi Cem?
Aynen biri lavlarla dolu, biri kum, biri ağaç falan, biri sırf su böyle havuz gibi falan.
Oo güzelmiş ya.
Güzel değişik bir olay.
Aynen aynen güzelmiş ve biz de bu olayı yapacağız arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Ya zaten e, normal ara ara seninle birlikte farklı e, modlarda hani map diyelim değil mi? Mod <laughs> demeyelim tamam.
Abi
Map diyorum map map. Ha, map'lerde <laughs> oynuyoruz biliyorsun.
<laughs> aynen abi.
E, onlar tek bölümlük oluyor. Hani bu diğer survival'da bitti bitecek zaten. Bununla da yeni farklı bir olaya gireriz. Yalnız ben kürekle ağaç almaya çalışıyorum. Neyse abi.
E tabii canım bizim oynadığımız mini oyunlar devam eder her şekilde ya. Bu buna isterse arkadaşlar devam ederiz buna da.
Onlar tadımlık. Aynen.
Güzel olacak yani zaten.
Aynen aynen güzel olur abi. Ben sevdim. Şimdi abicim sallıyorum ben şu Ender'in incisini falan filan. Bu neymiş abi?
Salla abi hepsini.
Domuz çağırabiliyoruz.
Aynen ama o dursun abi şimdi.
Tamam. Ben şurada bir kendime... Sen taş toplamış mıydın Cem?
Ben taş topladım da abi. Bende varmış bayağı elli altı tane var. Ne lazım abi sana?
Abi taş lazım. Ben taştan balta falan yapayım ya.
Al abi sana elli altı tane attım.
Stone abi. Aynen. Lan ne yapıyorum ben ya? Dur.
<laughs> Ne yaptın abi?
Ya yine noobluğum tuttu ha. <laughs>
Olsun abi sana da öğreteceğiz bu oyunu. Pro olacaksın.
Aynen ya. Ya ben öğrenmek istiyorum abi. Bana öğretin bu oyunu.
Abi şöyle ben aşağıyı hallettim sayılır bu arada.
Hmm, güzel abi.
Bayağı bir şey topladım ve yukarıda küçük bir küp gördüm. Aslında ona gidebiliriz abi. Merak ettim ne varmış diye.
Aynen abi. Şöyle ben şunları bir alayım. Evet, gayet güzel ilerliyoruz. Dur bakayım bir. Ben bir de kazma yapayım ya kendime hazır gelmişken.
Aynen aynen yap abi, her şeyden yap. Kürek de yap. Şimdilik kılıca gerek olmaz diye düşünüyorum zaten.
Aynen. Şimdi abicim gel bakayım sen buraya.
Abi bizim yukarıda su falan var mı? Burada yok değil mi?
Su mu?
Tamam, sıkıntı yok. Ben aşağıyı kazıyorum o zaman.
Yok, su falan göremedim abi. Geleyim mi Cem?
Aşağı mı?
Hı hı.
Gel abi istersen bir bak sen de buranın durumuna.
Oo abicim sen aynen dibi bulmuşsun.
Tertemiz ettim abi burayı.
O zaman biz şu şeylerle bir yol kuralım abi karşı küplere. Ne diyorsun?
Abi karşıya değil, önce yukarıdakine gidelim istersen.
Hangisine, o şeye mi?
Bilmiyorum, yukarıda bir tane gördüm ya yakın bir yerde.
Aynen gidelim abi. Takviye getirelim onu hadi.
Dur abi şuraya şöyle koyayım.
Şu şeye de gideriz abi. O da sürpriz olur. Bir sonraki bölümde şu karşıdakine de gideriz.
Aynen aynen.
O biraz takla diyorsun.
<clears throat> Sen bu <clears throat> to- toprakları al abi.
E biz de taklaların adamıyız. Sıkıntı yok. Alıyorum zaten, toparlıyorum abi. Bunları yol niyetine kullanırız.
Aynen. Bu arada bazı küplerin altında böyle tuzak var. Bir blok boşluk oluyor camın iç dışında abi.
Ciddi misin?
Aynen, bastığın yere dikkat et yani.
Ya bu olay güzelmiş Cem ya. Biz bunu sürekli oynarız ya. Arkadaşlardan yeterli beğeni gelirse.
Aynen aynen ha bu olay güzel ya. Bu dur bizim merdiven nerede?
Yani en azından böyle farklı dünyalara gideriz.
Heh, burada değil mi?
Farklı küplere pardon. <laughs> Evet.
Olsun abi. Dünya sayılır. Şimdi abi bak ş- gel buraya shift'e basarak.
Aynen.
Şu yukarıda yeşil bir şey var, görüyor musun abi?
Tamam. Oo gördüm abi, o çok takla gibi görünüyor.
Abi onda sandık mandık var galiba. İstersen gidelim.
Gidelim abi.
Abi kim kim kuruyor önden?
Sen kur abi. Tamam sen.
Ben şöyle kuruyorum abi.
Tamam sen kur abi, ben geliyorum.
Hareket ederken zıplamamaya dikkat et abi.
Oo tamam.
Bakalım ha, nasıl yapacağız? Şöyle bir gidelim.
Aynen aynen, biraz daha gideceksin ya.
Sonra
Oo ulan aşağısı da tuhaf ya.
<laughs> abi sakın düşme yani.
Harbiden Sky Cubes yani. Bulutların üzerinde küplerin içerisinde maceraya atladık. Hayatta kalma macerası.
Aynen abi. Gayet güzel bir survival olayı.
Aynen, farklı bir olay düşünmüşler. Güzel de olmuş.
Bu yolu böyle yapıyoruz da bunun etrafını falan sonradan kapatırız abi.
Kapatırız, güzel olur abi. Hepsine yol çıkarız ya buradan. Sıkıntı yok.
Aynen. Meşaleler falan koyarız. Güzel, hoş bir şey olur.
Aynen. Bu ne iş abi? Bir tane oda var lan burada yeşil.
Abi ben şöyle gideyim. Buradan döneyim biraz.
Aynen sen öyle git abi. Ben de seni takip ediyorum.
İyi blok yetti ya. İyi toprak yapmışız.
Var, bende de var. otuz tane bende var.
Oo burada bir diamond var abi. Bir de chest var.
Oo, aynen, hemen bir bakayım.
Ne varmış?
Of of of. Tecrübe iksiri abi.
Oo abi al al al. <laughs> Top.
Kaynıyor abi burası valla. Topla abi, topla toplayın da seni toplamasın. Hadi bakalım.
Abi at falan buldum. At da varmış.
At mı? At kafası.
Ay. <laughs> Tamam buradan bir diamond'ı da aldık. Ben de şu sandığı alayım abi.
Abi şu çöle gidelim. Oo burada bir dakika lan, savaşçı var.
Ne, ne savaşçısı abi?
Çölde savaşçı var.
Savaşçı.
Yani bir tane eleman var orada.
Ben göremedim.
Kaktüs mü lan onlar?
Abi kalktı.
<laughs> Ulan kaktüsü şeye benzetiyorum ya.
<laughs> Abi.
Ulan.
Abi ne yaptın ya? Abi çöle çöle oradan gidemeyiz.
Ya. Nereden gideceğiz?
O, orası e, üst, alta blok koyamıyoruz.
Üstten kıramıyor muyuz?
O yüzden şey oraya atladığımızda büyük ihtimalle bayağı canımız gider. Ölür müyüz bilmiyorum da.
Su var abi orada. Serap mı görüyorum yoksa?
Ama işte cam var abi.
<laughs>
Camı nasıl kıracağız?
Cam kırılmıyor mu?
Hey, cama atlarsak sıkıntı çıkmaz mı buradan?
Yo, aşağı doğru ineceğiz abi. Ya abi.
Abi aşağı aşağı inemeyeceksin ki abi. Aşağı nasıl blok koyacaksın?
Ben koyarım abicim ya. Dur.
<laughs> Hadi abi izliyorum seni koy.
<laughs> Bak oğlum bak. İşi erbabından öğren. Bak şimdi bak nasıl aşağı doğru indireceğim seni.
Abi
Bak abicim bak. Yok lan bir dakika dur.
ya abi ben sana dedim.
Abi karpuz kesecektik daha.
Abi sende kaç blok var ona göre atlayacağız aşağı.
on sekiz.
E, on sekiz tane mi var sadece?
Aynen.
Gerçi aşağıda da kum var da abi.
Yeter mi? Oğlum biz risklerin adamıyız.
Atla abi.
Atla abi. Hop taklaya geleceğiz.
<laughs> Tamam.
Ulan. Evet.
Abi şimdi tam suyu suya atlayalım da sıkıntı çıkmasın.
Kurtulduk. Aynen.
Şöyle. Tamam.
Geliyorum. Hop. Abi bak burada ses var diyorum sana ya.
Abi buradan mı geliyor başka bir küpten mi geliyor?
Oğlum böyle hı yapıyor böyle.
Aynen aynen. Abi dur dur ya ben şey oldum biliyor musun?
Abi vallahi bak ha ben de bu kaktüsler ne işe yarıyor?
Bunlar bir toplayalım da abi ona göre bakarız. Şu şe- şeker kamışlarını da alıyor.
Oğlum abi bir dakika aşağı bir yer iniyor lan.
Abi bak ben sizin mi?
O iron buldum. Iron buldum abi. Oğlum bak yakınlaştık.
Ayrı mı?
Burada bir yerde ha.
Abi bu küpte değil bence o ya.
Ciddi misin? Sesini duyuyorum ama.
Ya bu küpte sığacak bir yaratık değil o kocaman bir şey.
O ne ki abi?
Guest diye bir şey abi. Kocaman yuvarlak bir şey böyle ağlıyor.
Ciddi misin?
Aynen. Abi bu küpe yukarıdan güzel yol yapmamız lazım. Bunları eve
Evet ben şu toprakları bir... Oo bir dakika lan. Aşağısı var mı? Taklaya gelmeyelim. Sen arada bir blok falan yok demiştin değil mi Can?
bazılarında sıkıntı oluyor. O yüzden bastığın yere iyi bak abi.
Abi benim şey bitti. Bir chest yapalım buraya da.
Chest yapalım derken chest var abi gel. Oha chest, chest'im gitti.
Va chest.
Gel abi gel gel yukarı gel sen.
Oo bu ne iş abi mavi olanlar?
Dur lan dur, şurada demir var. Ondan sonra abi niye demirleri almıyorsun? Aldım işte.
Abi aşağıyı temizleyeceğiz zaten ya.
Temizleyecek miyiz? Yalnız benim kürek bitti de o yüzden dedim.
Aynen aynen.
Varsa elinde bir şey.
Ha, gel gel sen yukarı gel abi.
Geliyorum taklacı.
Bak buraya ben chest yaptım.
Lan.
Eline sığmayan bir şey varsa koyabilirsin abi. Bak
Chest demişim ya. Hmm.
crafting table mı?
Aynen aynen crafting table ya.
Buradan chest çıktı bu arada abi.
Aynen bende de var.
Çalı var, harita var, kemik var abi. Skeleton kafası var bir de.
Abi o zaman biz her şeyde e, bir olaya gireceğiz. Yani her kübe yerleşeceğiz.
Aynen aynen. Her kübe bak ben buralara bu şeker kamışlarını bu şekilde diktim abi.
Evet.
Bunlar böyle dursun. İstersen ya kendi evimize taşımaktansa buradan devam edelim abi.
Aynen zaten yukarıyla birleştiririz Cem. Yol yaptık ya.
Aynen. Ama bak sana şu an bir sıkıntıdan bahsedeyim. Burası kum abi. Bunun altını kazmamız için önce kumları da kazmamız lazım.
Hmm. Abi o zaman gel başka bir yere doğru gidelim biz.
Biz abi önce bir bizim eve uğrayalım istersen.
Uğrayalım. Niye uğrayacağız eve abi?
Abi eve uğrayalım bak yolda ölürsek üstümüzde değerli şeyler var.
Tamam abi o zaman hadi eve gidelim. Yalnız ben kazmayla kazıyorum bunları. Yok abi ondan sonra niye kazmayla kazıyorsun?
Kazmayla kazma abi. <laughs>
E, yok abi küreğim yok. Ne yapacağız şimdi?
Ee, abi blok da yok ki doğru düzgün.
Taklacı.
Şöyle bir şey yapacağım ben.
Dur dur ben lan. Ya illa ben yapacağım her şeyi ya.
Gel gel abi gel gel.
Ya bir dur ya Allah aşkına bir dur. Ben illa ben yapacağım her şeyi ya.
Abi bırak Allah aşkına. Ben burada yukarı çıktım bile. Sen ne yapıyorsun abi orada hala?
Abi ben buraya bir tane şey kurdum. Ya illa ben yapacağım her şeyi ya. Al sana kürek. Hatta ben niye odundan yapıyorum ki? Koy şunu şuraya.
Buna... Gel abi yukarıdayım ben. Sen hala orada.
Tamam. Abi görüyor musun? Kürek yaptım yani senin yüzünden. Bana bir kürek bile yapmıyorsun. Ondan sonra abi niye kazmayla kumları kazıyorsun? Al bak.
<laughs>
Lan dur. Hop taklaya geldi.
Abi ne yaptın?
Lan dur dur dur. Dur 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 dur.
Abi suyu mu şey yaptın?
Dur aynen suyu açtım. Tamam kapattım canım. Kızma abi.
Abi ya.
Kızma abi geliyorum bir saniye dur. Geldim geldim çıkıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ulan. <laughs> Oo yağmur yağıyor. Alırım bir daha.
Abi dur biz yukarı çıkabilecek miyiz ya?
Güzel. Abi çıkıyorum. Çıkarız çıkarız. Sen her şeyde böyle e, karamsar düşünüyorsun Cem ya.
Abi ne yapayım benim işim bu.
Abi biz risklerin adamıyız. Risk almazsan gelemezsin hiçbir yere bak. Bak benim gibi pro olamazsın.
Haklısın abi. Abi ben zaten senin gibi pro olmaya çalıştım.
<laughs>
Hani iki üç yıl bunun üstünde.
Ya etütler yaptın, okulunu gittin okudun ama olamazsın yani.
<laughs> Aynen.
Olmaz bu iş.
Ya olamadım abi zaten.
Cem. Evet abi şimdi.
Abi inişte dikkatli ol sakın abi.
İniş aynen iniş çok sakat.
Bizim buna bir ayar çekmemiz lazım abi.
Aynen. Hop. Ulan ben risklerin adamıyım. Ulan nasıl uçuyorum bak. La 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 la.
<laughs> Abi bir düşeceğim var ya.
<laughs> Oha bak bir sürü item var. Ondan sonra abi niye item toplamıyorsun?
Aynen.
Alın size.
Sen niye alıyorsun bunları abi?
Aa pardon lan. <laughs> Ulan insan noob olur da bu kadar mı noob olur ya?
<laughs> Abi, <laughs> hayır izliyorum azalıyor böyle her şey.
Abi lan dur, küreğimi geri verin bana.
Abi bırak kürek mürek ya.
Küreğimi geri verin bana. Evet şunu.
Abi bu arada acıktık farkındasın değil mi?
Aynen acıktım abi. Ben bir yemek yiyip geleceğim ya.
Abi <laughs> yine espri performansın.
<laughs> Abi mükemmel. Yağmur da yağıyor.
Ee, biz biz ne yiyeceğiz abi?
Şimdi abi biz <laughs> poh yiyeceğiz abi.
<laughs> Ve
Ne yiyeceğiz ne bileyim ben. Şu aşağıda bir tane koyun meyliyor. Biz onu yesek et çıkıyor mu ondan?
abi ko- koyundan çıkıyor. bir sekizde oynuyoruz da.
Aynen bir sekiz on.
Dur dur öldürme abi. Bir tane koyunumuz var. Ne yapıyorsun sen?
Abi domuz var. Bak get.
Ama i- iki tane domuz var.
E tamam onları pişirip yiyelim ya.
Dur dur bunları çiftleştirmemiz lazım abi. Hayvanlara dokunmayalım önce bir.
Ha, hayatta kalacağız yani. Biraz daha zor bir kısımda oynuyoruz öyle mi?
Aynen abi şimdi yani açlık sende ne durumda bilmiyorum da.
Yok çok fazla açtığım yok. İki tık.
Dur abi hemen bir beyin fırtınası yapalım ve bu açlık sorununu çözelim abi.
Evet fırtına yapmana gerek yok. Dışarıda da bir fırtına <laughs> var zaten.
Evet abi ben ben çıkıyorum abi.
<laughs> Tamam ya kötü bir espriydi. <laughs> Kötü bir espriydi tamam.
<laughs> Abi çit yapacağım önce.
Bak burada demirleri yapmış yapmış burada. Terbiyesiz bırakmış.
Bırakmış.
Ondan sonra abi niye almıyorsun bunu?
Ya, değil mi? Merdiven yaptım. Abi çit nasıl yapılıyordu Allah aşkına?
Bu arada ben
Ya benim sticklerim falan ha buradaymış. Bu oyunda hafif bir bug var abi.
aynen ya. Şu an zaten bir bug olayı var.
Aynen aynen bug var. Nasıl yapıyorduk ya? Çiti yapmayı unuttum. Hatırlıyor musun sen abi?
Abi ben hatırlamıyorum. Ben <laughs> hayatım boyunca hiç çit yapmadım ki. Sen de adamına soruyorsun Cem.
Dur abi bizim çit yapmamız lazım. Şunlardan yani şu an vurduklarımdan. Oraya domuzu koyacağız. Sonra onu çiftleştireceğiz. İkisini.
Hmm, yapalım abi.
Ama çite gerek yok gerçi. Aşağısı bomboş değil mi?
Aynen aşağısı bomboş ya. Sıkıntı yok.
Gerçi abi domuzları neyle çiftleştiriyoruz? Bak hepsini unutmuşum. Ben survival oynamayalı bayağı uzun zaman oldu.
Evet bir de yani kübik survival.
Yani öyle de bir durum var.
Abi şimdi abi ben bu küplerin hepsini merak ediyorum şu an. Yani farklı farklı olayları var dediğine göre.
Aynen aynen.
Gayet de güzel. Aa yukarıda şeyler var lan.
Abi dur bir şey deneyeceğim bir dakika.
Savaşçı var lan yukarıda.
Abi her eşyanı bırak gel bir. Gel buraya. Bütün eşyalarını bırak. Hiçbir şey kalmasın.
Niye? Ne sebep ne abi?
Bırak abi sen bırak dinle beni.
E tamam hepsini bıraktım şimdi.
Bomboş değil mi? Hiçbir şey yok. Elinde de bir şey yok.
Aynen hiçbir şey yok. Evet.
Gel abi üç deyince atlayacağız aşağı.
Niye? <laughs>
E, açlığı anca öyle doldurabiliriz en güzel şey.
Abi ben risklerin adamıyım. Göm. <laughs>
<laughs>
Evet, lava çarpabilecek miyim bakalım. Abi aşağı düştüm.
Yok abi.
Evet, yeniden doğ.
Bakalım. Evet abi, gayet güzel. Açlığımız full.
Ve olaya başlıyor muyuz?
Aynen, bak eşyalarımız falan da duruyor burada.
Aynen. Yalnız bu açlık olayını bir şey yapmamız lazım ya. Benim açlığım çok fazla yüksek değildi ya. Hani kötü durumda değildim.
Ya abi ben benim kötü durumdaydı. Şöyle bir durum var. Yani yemek yapmamıza gerek yok. Bu bir nevi e, oyunun şeyi yani, açık gibi bir şey.
Aynen, bu kötü ama biz yemek yapacağız Cem. Yani aynen aynen tabii ki yani olaya sadık olalım.
Yapacağız, yapalım yine değil mi? Sadık benim gibi hayvanlık yapmıyoruz.
Ee, <laughs> abi la ben de bir şey göstereceksin zannettim. Bunu deseydim ben hiç atlamazdım aşağı.
<laughs> Abi
Çünkü ben oyunu kurallarıyla göre oynamayı seviyorum.
e, kurallarda öyle bir şey yazmıyor.
O yüzden ben çıkıyorum abi hadi. Hadi güle güle.
Abi ya bırak Allah aşkına ya.
<laughs>
Ben çıkıyorum asıl.
Aynen. Ne yapalım Cem'cim? İlk bölümü burada noktalayalım istersen.
Aynen abi, zaten bir kasma olayına girdi. Serverda bir sıkıntı var bende galiba.
Aynen. Gel abi evimizde bitirelim.
Dur abi, geliyorum.
Aynen. Arkadaşlar sizlerden güzel bir beğeni bekliyoruz. Ee, diğer Survival serimiz zaten bitmek üzere. Onun yerine bu seriye de bu şekilde farklı bir olayda devam edeceğiz. Ee, hem Cem'in kanalından hem benim kanalımdan bu videoları izleyebilirsiniz. E, evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Aynen abi.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.